Allah'ın yüzüne bakmayacağı, muhatap almayacağı, temize çıkarmayacağı kimseler var buyuruyor Peygamberimiz. Sahabe korkuyor, ya Resulallah bunlar kim ki? Nasıl bir günah işlediler ki Allah onlardan yüz çevirdi? Böyle bir akıbet oldu. Şu kadar namaz var, namazı kılmayan, zina eden, şunları demiyor Peygamberimiz. Buyuruyor ki, caka satarak kibirle yürüyen, yaptığı iyilikleri başa kalkan, bir de malını iyi bir fiyata satabilmek için insanları kandırmak maksadıyla yemin eden kimseler. Allah'ım bizi bunlardan eyleme ya Rabbi. Çarşı düzelirse evlerde düzelir. Evler düzelirse çarşı düzelir. Pazar düzelir. Yuva düzelir. Şehir düzelir. Devlet düzelir. Bak dikkat ederseniz hep kul üzerine. Kullara iyilik yaparsan Allah seviyor. Kullara kötülük yaparsan kötü oluyorsun. Namazı kılmasa affederim belki der. Ama Müslümanları kandırmak için yalan söylüyorsan o zaman Allah senin yüzüne bakmayacak. Belki farz namazlardan eksiğin olacak ama sünnet namazlarından Allah belki tamamlattıracak. Ama Allah'ın yüzüne bakmayacağı bir kimse kibir sahibi olan, yaptığı iyiliği başa kalkan ve yalan yere malını satmak için yemin eden kimseler. Saatlerce konuşabiliriz değil mi? Pazara gidemiyorsun, alışveriş yapamıyorsun, bir şeyi kiralamıyorsun, korkuyorsun yani. Mümin mümine bunu mu yapmalı yani? Allah bizi nasıl düzeltecek? İnşallah düzeliriz. Ya Rabbi sen bizi bunlardan muhafaza eyle.